Van Gölü, büyüklüğü bakımından dünyanın en büyük on beşinci gölüdür. Nemrut Dağı'nın patlamasıyla oluşan volkanik çöküntü sonucu oluşmuş bu göl, dünyanın en büyük sodalı suya sahip gölüdür. Van Gölü, Türkiye'nin en büyük gölüdür ve bu gölde yaşayabilen endemik tek balık türü inci kefalidir. Göl etrafı karadan dört yüz otuz kilometredir. Van Gölü'nün etrafında Artos ya da Çadır Dağı, Kavuş Şahap Dağı, Erek Dağı, Süphan Dağı ve Nemrut Dağı sıra dağlar biçiminde devam eder. Van ili ile Gevaş ilçesi arası otuz altı kilometredir. Akdamar Adası'na Gevaş'ta bulunan motor iskelesinden kalkan motorlarla yirmi beş dakika yolculukla ulaşılabiliyor. Akdamar Adası, Van Gölü üzerinde bulunan en büyük adadır ve uzunluğu bir buçuk kilometre, genişliği ise beş yüz metredir. Akdamar Adası, Ahtamar veya Ahtamar biçimlerinde de yazılır. Adın Türkçeleştirilmiş biçimi olarak Akdamar kullanılmaktadır. Adanın adının nereden geldiğine dair en yaygın olan halk hikayesine göre zamanında bu adada yaşayan Ermeni başkeşişin güzelliği dillere destan Tamara adında bir kızı vardır. Adanın çevresindeki köylerde çobanlık yapan bir genç bu kıza aşık olur. Bu genç Tamara ile buluşmak için her gece adaya yüzer. Tamara ise onu gece karanlığında yerini belli etmek için bir fenerle bekler. Bundan haberdar olan kızın babası fırtınalı bir gecede elinde fenerle adanın kıyısına iner ve sürekli yer değiştirerek gencin sürekli yüzüp gücünü yitirmesine neden olur. Yüzmekten gücünü yitirip yorulan genç çoban boğulur ve boğulmadan önce son nefesiyle "Ah Tamara" diye haykırır. Bunu duyan kız da hemen ardından kendini gölün sularına bırakır. O günden sonra da ada Ahtamara ismiyle anlatılır. Bu hikaye Ermeni şair Hovhannes Tumanyan'ın anlatımıyla efsaneleşmiştir.
Biz bu geziyi on Nisan tarihinde yaptık. Adaya vardığımızda bizi karşılayan çiçek açmış güzelliğiyle badem ağaçları oldu. Dünyada belirlenmiş seksen altı tür içinde dokuz ayrı alt genetik gruptan biri olan ve adada yabani olarak yetişen yedi yüz elli adet badem ağacı bulunmaktadır. Akdamar Adası zengin biyoçeşitliliğe sahiptir. Asırlardır adada yaşamakta olduğu belirlenen on dokuz kuş türü ve yalnızca bu adada yaşayan bir tür yılan, Van yılanı mevcuttur. Kendini Vaspurakan kralı ilan eden birinci Gagik, krallığının başkentini Akdamar Adası'na taşır ve adaya saraylar, liman, kasaba ve çarşılar inşa ettirir. Milattan sonra dokuz yüz on beş dokuz yüz yirmi bir seneleri arasında Mimar Keşiş Manuel'e adanın güneydoğusundaki ihtişamlı kiliseyi yaptırır. Bu tarihi mekan mimari anlamda Ermeni sanatının en değerli eseri olarak kabul edilir. Merkezi kubbeli, dört yapraklı yonca şeklinde haç planında ve kırmızı kesme taş tüfleriyle inşa edilmiş olan kilise oldukça zengin motiflere sahiptir. Doğu kiliseleri genelde iç mekana yönelikken Akdamar oldukça zengin dış mekan süslemeleriyle öne çıkmaktadır. Akdamar Kilisesi bin yirmi bir yılında Vaspurakan Krallığı yıkılınca bin yüz on üç yılında manastıra çevrilmiştir ve manastır olmasının ardından Kutsal Haç Kilisesi olarak anılmaya başlamıştır. Ayrıca bin sekiz yüz doksan beşe kadar da Ermeni Patriği merkezi olmuştur. Akdamar Anıt Müzesi'nin figürlü repertuarı oldukça zengindir. Ayrıca İncil ve Tevrat'tan alınmış çeşitli sahneler de bulunmaktadır. Yunus Peygamber'in denize atılması, Hazreti Meryem'in ve kucağında Hazreti İsa, Hazreti Adem ile Hazreti Havva'nın cennetten çıkarılması, Hazreti Davut ile Kral Golyat'ın mücadelesi, ateşte üç İbrani genci, Aslan ininde Daniel sahneleri bunların başlıcalarıdır. İşte ortalama bin yüz yıldır ayakta olan Akdamar Kilisesi için bin dokuz yüz elli bir yılında bir yıkım çalışması başlatılmıştı. O dönemde genç bir gazeteci olan Yaşar Kemal, tesadüf eseri olaydan haberdar oldu ve duruma müdahale ederek kilisenin yıkımını engeller. Kilise iki bin beş iki bin yedi yılları arasında Kültür ve Turizm Bakanlığı öncülüğünde restore edildi. Bugün de bir müze olarak ziyaretçilerini ağırlamaya devam ediyor.
Adayı hala her yıl yüzlerce Ermeni asıllı hacı adayı ziyaret edip hac görevlerini yerine getirir. Kutsallığının yanı sıra Hristiyan sanatı içinde önemli bir yere sahip bu yapının duvarlarında inanılmaz öyküler, ustaların elinde hayat bulmuş kabartmalar yer alır. Günün her saatinde başka bir renge bürünen taşları, süslemelerine düşen ışık oyunlarıyla kilise etkileyiciliğini asırlardır sürdürmektedir. Adayı gezenlerin dinlenmeleri için çay kahve molası verecekleri bir kafeterya, seyir terası yolunun üzerindedir. Seyir terası adanın en tepe noktasında ve şahane manzarasıyla gelenlerin en güzel fotoğrafları çektikleri bir yerdir. Adanın manzarası, gölün maviliği ve karşı dağların karlı ve heybetli duruşları görülmeye değer bir resim vermektedir. Burayı görmeden bu dünyadan gitmemeliyim diyebileceğiniz bir yeri siz değerli izleyicilerimle paylaştım. Saygı ve sevgilerimle.